Al aşkım, sana anzer balı getirdim. Aç ağzını, aç, aç, aç. Oh!
Hmm.
Afiyet olsun.
Aşkım, nerede getirdin sen bunu?
Ya bu aralar bizim biraz fazla enerji ihtiyacımız olacak ya. Ondan.
Hmm.
Ah, fıstık ezmesi de getirdim. Antep'ten.
Aşkım ben onu yemesem de diyorum ki başka bir şey yesem hani.
Burası ne? <coughs> Afet. Siz yatmadınız mı hala?
Yattık canım. Yattık da biraz ma ile yattık. Ayşe anam sağ olsun bizi iki dakika yalnız koymadı da.
Ayşe Hanım yanınıza mı geldi?
He ya, anam gülmeyesin ne olur. Ya Allah'ını seven şu anama bir el atsın. Geldiğinden beri Gökhan'ıma koala gibi sarıldı. Ya bir koymadı ki şöyle bir hasret giderelim.
Ya dikkatini başka bir şeye çekmekten başka çareniz yok Afet. Bak en iyisi sen soğanlı yumurta yap. Hah. Bak görürsün yumurta soğanı değir değirmez nasıl buraya damlıyor.
Kız aklınla bin yaşa sen ha. Doğru diyorsun ha. Ben soğanlı yumurta yapayım, he yapayım.
Ee, iyi o zaman hanımlar. Bana müsaade. Ama aşkım e, biliyorsun sen gecikme tamam.
Geliyorum aşkım, merak etme geliyorum.
Aşkım diyorlar ya. Allah'ım bir de benim şu halime bak.
Ya üzülme, üzülme. Soğanlı yumurta seni kurtarıcı olacak. Ha, tereyağından yap ama. Ha, unutma.
Hmm, var tereyağında. Allah'ım bu senden bana reva mıdır Allah'ım? Soğanlı yumurtadan medet umar olduk ha. Neyse yapayım bari. Ah ana.
Anam. Tereyağında soğanlı yumurta mı bu? Ay vallahi bayılırım vallahi bakayım. Vallahi da, vallahi da soğanlı yumurta kokusu. Ay bayılıyorum ben buna.
Ay anam bilmez miyim, bilmez miyim? Yani ben seni hiç acı acına böyle yatırır mıyım? Sen şimdi mide kazınmıştır be.
Sağ ol kızım, vallahi benim de açlıktan midem sırtıma yapıştıydı, sağ ol.
He he değil mi değil mi? Yani yarım saat önceki o yediğin beş kase sütlaç senin neyine yetecek?
Ha?
Ay afiyet olsun.
Oh.
Ana!
Kız ödüm koptu ya sen buraya. Anam sen buraya nasıl geldin? Ne zaman geldin? Neyle geldin?
Arka kapı açık kalmış.
Ya siz beni hepten salak bellediniz ha. Ben de sana pabuç bırakacak göz var mı?
Anam iyi de daha az önce ya.
Çok konuşma. Git bana ballı sütümü getir. Soğanlı yumurtamın üstüne içeceğim. Çok güzel oluyor.
İç kız iç. Ye iç, hatta komple konağı ye. Üstüne bir de beni ye be.
Hmm.
Koka, sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Senin bu karın iyice kafayı yedi ha. Hayır gelmez bundan. Soğanlı yumurtayı güzel yapmış ama.